Tik yap.
Başladı, tamam. Merhaba arkadaşlar, bu ben ve arkadaşımın yeni kanalı. YouTube kanalı. Şimdi bu oyunun adı neydi?
Dungeon Rampage.
Dungeon Rampage oynayacağız. Tamam.
Facebook oyunu ama gerçekten öngörüşlü davranmayın lütfen. Lütfen.
Abi ha,
Eğlenceli. Ben de sevmem Facebook oyununu ama güzel yani.
evet. Emirhan sen gelsene, ben şey savaş başlatıyorum.
Tamam sen başlat, ben geleceğim. Mertcancım, cım, canım.
Musis, Moses adamım geldi. Moses, Mo Moises. O iyi olmasaydı şey demekti. Neydi adı? M- Musa.
Ha.
Geldin mi hadi?
Geliyorum, yükleniyor.
O, o sen de açmadın mı?
Açtım, yükleniyor işte. Evet arkadaşlar, gördüğümüz e, mağaralar veya artık <laughs> ne denirse mağara ve yani öyle şeylere giriyoruz.
Mağara fa mağara falan yok ki. Heh, gelmişsin. Mağara yok ki abi oyunda. Neden? Dungeon'la hem alakası yok.
Dungeon ne demek yavrum?
Ya böyle mağara demek ya.
Ee,
Ama mağarayla alakası yok oyunun. Mağaranın neresindeyim? Bir de abi ne yapacağım ben?
tam mağara yok ama.
He tamam.
Gel gel. Neyse işte öyle böyle yerlere gidiyorsunuz. Orada yaratıklar çıkıyor karşınıza. Onları öldürüyorsunuz. Kendinizi geliştiriyorsunuz. Sandık açıyorsunuz. Silah alıyorsunuz.
Ne oluyor? Volcano unstable. He tamam. Durdurdu. Bu şey, bu harita güzele benziyor ya da her neyse.
Bölüm diyelim artık.
Evet. Abi benim şu Z'ye yeni bir şey lazım ya. Çok güçsüz.
Ben şey aç o zaman.
Moises. Moises e, canı çok... Senin de canın gitmiş. Şu adı Andre mi ne?
Nerede gitti ya?
Onun canı var. Ne, ne oluyor lan? He tamam, anladım anladım.
Şey ya, şeyden geçiyoruz.
Diğer kıta gideceğiz, anladım.
Kat değil daha çok. Öbür taraf.
Pro Prophet Muhammed.
Bunu, burada bak anlatayım ben sana, onlardan kaç. Adam hep arkandaki dev gibi şey vuracak. O vallahi görürsün.
Yemin et.
Görüyor musun?
Ben burada dursam. Or am
Bak sonra çıkacağız, bunlara vuracağız. Vur.
İnanmıyordum.
Çabuk vur vur vur.
Abi ben şey yaptım. O abi ben abi sen onlara vur, ben şey o ben ölmek üzereyim ama ya.
Sen vur sen vur. Konuşma sen. Kaç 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 kaç. Ben seni canlandırırım, o problem değil.
Benim biraz dinlenmem gerek. Moises öldü, Andre öldü. Ben savaş ben savaşırım, sen git onları kurtar. Öldük.
Oğlum öldüm.
Tamam. Şeyi kullanacağım. üç tane kaldı benim şu can verici şey. Onları kullanmalıyım.
Tamam kalk.
Kullandım. Kahraman.
Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni.
Kaldırıyorum. Kalk lan.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Space.
Kaldır kaç.
Space. Kurtaracağım hepinizi. Space. Kaldırdım. Moises geldim. Moises. O adamı daha...
Aa, elit ezdi. Öldüm koçum.
Bir dakika geliyorum. Diğerlerini kurtarayım. Abi biz buraya geçmek zor. O, daha demin kurtardım. Adamı üç kere kurtardım.
Dikkat et de sen de göte gelme.
Aa ben de öleceğim. Kurtar. Ha öldüm. Kullanmayacağım bir daha, kurtarsınlar. Hepimiz öldük. Kullanmak zorundayım. Sen hayatta mısın?
Hayır, kalktım şimdi. Kalktım.
Ben gene öleceğim. Abi ben saklanıyorum. Abi hiç de durmadan geliyorlar ya.
Ha.
Gıcık.
O değil, şu adamın darbeleri, koca adamın darbeleri büyük.
Gene ben e, öldüm. Yatıyorum yani.
Bunlar da ölüyor ya. Oynamıyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz?
Abi bu bölüm zormuş ya. Benim güçlü silahlara ihtiyacım var. Cana ihtiyacım var. Can.
Yardır, yardırıp şu an sana geliyorum. Gelmeye çalışıyorum veya.
Yardır baba. Yardır.
Sıkıştım. Hayır.
Diğerleri o, o diğerleri de ölmüş ya.
Hayır. Hayır. Hayır.
X yap X. Ha.
Gel ben de göte gelmeyeyim. Ölmek üzereyim.
Abi yemek de yok buralarda he. Gene öleceğim, bıktım. Yandan saldırabiliyor muyum?
Birimiz ölmesin.
Al. Öf, gene kullanmak zorundayım. Lanet olsun. Ben paramla şu ilaçtan alabilir miyim? Ha?
Bilmiyorum. Galiba sandıktan çıkıyor sadece. Sen beni kaldırsana bir.
Abi her şey.
Ha, kaldırdın mı?
Abi, kaldırdım. Abi, abi sen şey etrafındaki düşmanlarla ilgilen, ben bunları kıracağım, tamam mı?
Yandan kırılmıyor galiba.
Daha demin kırılıyordu. Sen abi şu ağaçlarla ilgilen, ben şunu kıracağım.
Önden kır sen ama arkandaki koca deve dikkat et. Çabuk ben de yardım edeyim.
Abi sen bana yardım etme, sen düşmanları öldür. Kaç.
Bekle.
Köşede duracaksın oğlum bu anlarda. Yemek de yok abi ya.
Aynen, insan bir can verir ya.
Abi sadece bir tanesini kırdık he.
Kırmak üzereyiz hatta. Kırdık da sayılmaz.
Hadi. Kıracağım abi bunu şimdi, kaç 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 kaç. Ah, sonunda bu ne ya?
<laughs> Üç tane var. Adamları da kaldıralım. Yardım etsinler.
Abi çe Oh yarasın.
Oh, beni kaldırdılar sonunda.
Abi çekilmiyorlar. Son, son can canlandırdım mı?
Üçünüzü de kaldırdım.
Heh.
Ama ben öldüm.
Ben de takıldım. Entire. Abi son bombamı kullanayım mı?
Ulan.
Ama bu son canlandırıcı.
Tamam, bende var iki tane daha. Sen kullan.
Tamam. Abi ben bakkaldan almam gerekiyor. Şimdi şey yapacaklar.
Karam.
İlk onları bir halledeydin de.
Abi durmadan geliyorlar.
Sen vur diyeceğim onlara ama canım yok ki, problem o. Ya insan bir can verir her şu bir tane suyu e, kapısını kırınca. Yardım et.
Ha dördünüz de ayaktasınız, yardımcı olun bana, ayıp be. Her işi ben yapıyorum.
Sen onu kır, ben bunu. Durmak yok.
Şu Andre yardım etmiyor ki. Duruyor ya, duruyor.
Gel kaldır beni.
Oğlum ya. Ah ah canım çok gitti. An Andre döveceğim seni he. Oo Moises da durdu.
Sen de taş yağı yedin sayılır.
Abi. Abi peygambere dolanlara gıcık kapı. Aha bu son ve onu kullanım. Ben ben yokum. Ben gittim. Artık sen anca beni kurtarabilirsin.
Ben
Abi şu Andre ve Moises hareket etse.
rahat ol.
Help yazıyorum.
Ya şerefsizlerin bir bok yapacakları yok. Aa, Berserker. Tamam, canı az olana bulaşacağım. Şu an bana darbe yapamıyorlar.
Vefa
Hadi, hadi, hadi.
yardım edecek misin? Yemek! Yemek var, yemek var, yemek var.
Kalkarsam. Aa, ben bastım orada.
Jesus Christ. Şey yapsana. Hı.
Sana can, sen hemen canı al.
Tamam. Bırakın canım benim. Çekilin. He. Hiçbir işe yaramadı. Gene öleceğim.
Ne kalkacağım?
Muhammed.
Yardım et.
Ben burayı kırıyorum baba. Çekil. Jesus. O kırmak üzere.
Yardım et.
Tamam abi, tamam tamam tamam, yendik, bitti. Bitti bitti bitti, bu iş bitti. Bu iş burada bitti. Oh oh.
Hayır, chest, chest, chest.
Chest. Entire team is down demesin.
Ulan bunları topluyorken mi?
Dövüş abi, kurtarmıyorum ben bu. Neyse kurtarayım.
Beni kurtaraydı neydi?
Tamam neyse. Of abi çok zordu ya. Son anda öldüm.
Çok zor. Ulan bütün hepsini harcadım la.
Oo ben chest aldım.
Bana da bir şey gözükmedi.
Ama chestleri aldıktan sonra göstermiyor.
Chest almamışım lan. Alttaki bak şey chest yeri boş.
Benim dolu. Treasure yazıyor. Ve şey var. Tre treasure da gösteriyor. Unlock varmış, görmedim ya. O storage'da oluyordu değil mi? Chestler.
Evet.
bin üç yüz.
Bakayım bende var mı? Aa var bende de. Ben de açayım bir tane.
Abi çok pahalı.
Bine ben bir tane açıyorum ya.
Yok.
Ben abi şey yapıyorum. Şuradan training'e gidip melee power canı arttırıyorum abi ya. İki.
Bir tane okçu için silah çıktı. Ben direkt sattım.
Tamam. Tamam, bu video bitsin mi? on dakika oldu.
Tamam bitsin.
Tamam arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz.